Merhaba, bugün sizlerle İsrail ve Filistin konusunu konuşmak istiyorum. Konuşulmayanları ve duyulmayanları veya bildiğimiz ama unuttuğumuz konulara değinmek istiyorum. Evet, buyurun hep beraber başlayalım. İsrail bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kuruldu. Nasıl kurulduğunu, Araplarla hangi savaşlara girdiklerini ve gitgide nasıl büyüdüklerine ilerleyen bölümlerde değineceğiz. Bugün İsrail topraklarında yaklaşık on milyon insan yaşıyor. Bu on milyon insanın içinde yaklaşık iki buçuk milyon Arap yaşıyor ve bu Araplar İsrail'in merkezlerinde yaşıyorlar. Yani Tel Aviv gibi, ondan sonra Hayfa gibi bölgelerde yaşıyorlar. Devamında Batı Şeria bölgesi var. İşte Kudüs'ü de normalde içine alan Batı Şeria bölgesinde yaklaşık iki buçuk milyon insan yaşıyor. Ve bunların yaklaşık üç yüz bini Yahudi, iki yüz bini Hristiyan olmakla beraber yaklaşık iki milyon Arap Batı Şeria'da yaşıyor. Ne yapıyor? İsrail dedik iki buçuk milyon ve Batı Şeria'da da iki milyon etti dört buçuk milyon. Bir de Gazze bölgesi var. Gazze bölgesi de kendisine ait aslında bir devletçik diyebileceğimiz Hamas'ın kontrolü altında olan bir bölge. Burada da yine iki buçuk milyon insan yaşıyor ve bunların da tamamı Arap. Yani anlayacağımız üzere İsrail bölgesinde aslında üç tane devletçik, bir tane devlet, iki tane devletçik yaşıyor. Birisi İsrail, on milyon insanla, bunun dörtte biri Arap'tır. Diğeri Batı Şeria, yaklaşık iki buçuk milyon insanla, bunun da iki milyonu Arap'tır. Ve bir de Gazze bölgesi, burada da iki buçuk milyon insan, iki buçuk milyon Arap yaşıyor. Yani aslında Filistin'de yaklaşık altı ila yedi milyon Arap yaşarken İsrail bölgesinde yaklaşık altı ila yedi milyon da İsrailli yaşıyor. Birçok Yahudi yerleşimi işte İsrail ve çevresinde yüzde seksen Yahudiler yaşıyor. Ee, olan Araplar Filistinliler de Gazze'de sıkışmış vaziyette gibi bir durum lanse ediliyor gibi. Ama böyle bir tanım yok. Şu an Gazze bombalanıyor ama Batı Şeria'da da yaklaşık iki milyon Arap yaşıyor ve İsrail'in de birçok bölgesinde birçok Arap yerleşim yeri de olduğunu biliyoruz. Yani yaklaşık ne demiştik? iki buçuk milyon Arap İsrail'in içinde yaşıyor demiştik. Ve iki tane devletçik olan biri Batı Şeria, bu El Fetih, yani eski Yaser Arafat'ın kontrol ettiği, diğeri de Hamas. Onlar da Gazze'yi kontrol ediyorlar. Tabi bunlar neden ayrıldı, nasıl ayrıldı? Yani bir İsrail varken nasıl sol tarafta bir Gazze oluştu, sağ tarafta bir Batı Şeria oluştu ve Gazze ile Batı Şeria neden birbirinden ayrıldı, iki devlet oldu, iki devletçik daha doğrusu, tam devlet değil, otonom bölge diyebiliriz. Nasıl oldu bunlar? Bunlara tabi ilerleyen bölümlerde dediğim gibi değineceğiz ama şunu bilsek yeter, bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail Devleti kurulduğunda resmi de gösteriyorum, küçük bir devletçikti. Ondan sonra Araplar birleştiler. Beş devlet, işte Suriye olsun, Irak olsun, Mısır olsun. Bunlar bin dokuz yüz altmış yedide bir savaş açtılar, kaybettiler. kırk sekizde hemen aslında bir savaş açmışlardı. Onu da kaybetmişlerdi. Ve yetmiş üçte bir kez daha İsrail'e savaş açtılar ve bir kez daha yenildiler. Geriye kalan topraklar da bu şekilde oldu. Araplar vatanlarını sattılar mı? Topraklarını sattılar mı? Evet, Araplar, daha doğrusu Filistin'de yaşayan Araplar sattılar topraklarını ama bunu işte kitlesel bir satalım biz buraları diye düşünmememiz gerekiyor. Yani bir kısım Arap iki lira eden yerine altı lira verildiğinde hemen sattı ve Lübnan'a veya işte Mısır'a yerleştiler veya başka yerlerden başka arsalar aldılar. Birçok Arap'ın da başına gelen bir olayı size kısaca aktarmak istiyorum. Şimdi Araplar neyle geçiniyordu? Hayvancılıkla veya çiftçilikle geçiniyorlardı. Diyelim ki bir sene bir Arap bir patates ekti ve o patatesin mahsul vereceğine yakın, işte bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda cereyan ediyor bu olaylar. Gazze bölgesine, limanına bir gemi yanaşıyor ve o geminin içinden tırlarca patates çıkıyor. Bu ne demek oluyor? Arap'ın, Filistinli'nin ektiği patatesin değeri üç lirayken bir liraya düşüyor ve Arap ne yapıyor? Mecbur üç liraya satacakken tırlarla dolu gelen malzemeler kendisi de önüne geçebilmesi için üç liralık patatesini bir liralı, bir liraya satmak zorunda kaldığı için, kazanç elde edemediği için ne yapıyor? İflas bayrağını çekiyor veya bir kredi almak zorunda kalıyor. Kredi alıyor. Ertesi sene ne diyelim? Lahana diyelim. Lahana ekiliyor ve aynı yine lahananın tam hasat verileceği zaman yine bir liman yanaşıyor İsrail'e ve o liman içinden tonlarca lahana çıkıyor ve böylelikle Filistinliler, hepsi olmasa da birçoğu artık topraklarını satmak zorunda bırakılıyor. Çünkü ödeyemez duruma geliyorlar.
Böyleleri de var. Bunları da unutmamak lazım. Ve bir de Abdülhamid'in bu olayları gördüğü ve oralardan toprakları kendi üzerine geçirdiği de biliniyor. Tabii bu da çok fazla ne yazık ki yani güzel bir düşünceydi ama kalıcı olmadı. Çünkü İngilizler ondan sonra orayı ilhak ettikten sonra o topraklar İngiliz toprağı sayıldığı için bu sefer İngilizler de istedikleri gibi toprakları İsraillere, Yahudilere satabildiler. Birinci haberimizi paylaştık. İşte İsrail'de kimler yaşıyor, nerede yaşıyor? İkinci haberimizde Araplar, Filistinler topraklarını sattı mı? Üçüncü haberimizde bugün Filistin olsun. Fark ettiyseniz Filistinlerle Arapları ivedilikle birbirinden ayırıyorum ve Filistinli Araplar veya Araplar diyorum. Neden? Çünkü Filistinliler çok eski bir kavim. Milat öncesi on ikinci yüzyıla dayanan çok eski bir Mısırvari bir kavim diyebileceğimiz bir kavim. Tabi bunlar da Yahudilerle savaşıyorlar on ikinci yüzyıllarda ve savaşı işte Davut ile Golyat, David gegen Golyat dediğimiz olaydır bu olay. David Hazreti Davut olmuş oluyor ve Yahudilerin peygamberi olmuş oluyor. Golyat dediğimizde Filistinlilerin savaşçısı olmuş oluyor. Dev gibi bir insan olmuş oluyor. Bu Tevrat'ta da ayrıntılı bir şekilde anlatılır. Ve bu savaşı Hazreti Davut kazanınca Filistinliler on ikinci milat öncesi on ikinci yüzyıldan konuşuyoruz. Bu bölgeyi terk etmek zorunda kalırlar. Tabi aradan bin yıllar, çünkü on ikinci yüzyıl milat öncesi dediğimize göre Hazreti Ömer'le beraber Araplar yerleşmeye başlar. Ve ondan sonra da bu toprakların adının Filistin olduğunu bilirler. O yüzden yerleşen, yani o bölgeye yerleşen Filistinliler, daha doğrusu Araplar kendilerine Filistinli demeye başlarlar. Çünkü biz Filistin'de yaşıyoruz, Filistin'e yerleştik. Bu bölgenin adı Filistin'dir. O yüzden biz bundan sonra Filistinliyiz derler. Yani bugün sizlere böyle kısaca önemli bilgiler vermek istedim. Bir dahaki videolarımızda daha detaylı bir şekilde Osmanlı'dan veya Osmanlı'dan önceki zamanlara da çanak tutup bugünleri nasıl gelindi ve bugünleri anlamaya çalışacağız. Videomu beğenirseniz ve bir like atarsanız, abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek ümidiyle.